Doktor Haydar Baş, basında kendisi ve partisi hakkında çıkan iftiralara cevap verdi. Okyanusun ötesinin sözcülüğünü yapan iftiracılar hukuk duvarına çarpacak diye konuştu.
Neyi denediyseler önce şunu yapmak istediler. Devletle millet arasını açtıkları gibi, siville asker arasını açtıkları gibi benimle halkımın arasını açmayı denediler, başaramadılar. Benimle devletimin arasını açmayı denediler, onu da başaramadılar. Benimle askerimin arasını açmayı çalıştılar, bunu da başaramadılar. Bütün yaptıkları fiyasko ile neticelendi. Ben onlara halbuki başta söyledim. Yani bu boş direnişleri, affedersiniz, arkadan havlamaları bırakın yahu. Bu millet kardeştir. Bunu bozamazsınız.
BTP lideri Haydar Baş'ın üzerinde durduğu konulardan biri de milli ekonomi modeliydi. Baş, İstanbul ve Bakü'den sonra 3. Uluslararası Milli Ekonomi Modeli Kongresi Avrupa'da yapılacak dedi.
Bonn Üniversitesi, Viyana Üniversitesi, Viyana Araştırma Kulübü, öteki Makedonya Üniversitesi, 3 üniversite, bir ilim kurulu kulübü ve bir de Bağımsız Türkiye Partisi'nin tasarrufunda bulunan, efendime söyleyeyim, milli iktisadi modelimiz biliyorsunuz dernek olma hüviyetine kavuştu. Bununla beraber organize edilecek bir inşallah kongreyi Mart aylarının sonunda Avrupa'da bu ilim adamlarıyla beraber bir araya gelerek yapacağız.
Dünyanın milli modeli konuştuğunu ve bir bir uygulamaya geçirmeye başladığını ifade eden Baş, model içinde yer alan sosyal devlet projeleri içerisinden vatandaşlık maaşını örnek gösterdi. Vatandaşların geçim sıkıntısı sebebiyle yerini yurdunu terk edip büyük kentlere, hatta yurt dışına gittiğini ifade eden Baş, işte bu modelle herkes evinde kalacak dedi.
Biz insanımızı bir dilim ekmeğe muhtaç ederek eğer Avustralya'ya gönderiyorsak, Türk siyasilerinin bir saniye o makamda kalmaları doğru değildir, caiz değildir. Onun için biz kalktık, devletin vatandaşına sahip çıkacağı bir formül ürettik. O formülle beraber hayatının garantisini verdik. Dedik ki sana devlet baban her ay maaş bağlayacak.
Milli ekonomi modeliyle bu ülkede birlik ve beraberliği yeniden tesis edeceklerini de ifade eden Profesör Doktor Baş, biz Türk'üyle, Laz'ıyla, Kürd'üyle, Çerkeziyle tek bir milletiz dedi.
İşte göreceksiniz o dönem başladığında her tarafta bağımsız Türkiye rüzgarı estiğinde dağdaki eşkıya selam çakacak.
Dün ben şuyum diyen insan Türk oğlu Türk'üm diyecek. Çünkü biz bir milletiz. Bir tek milletiz. Bunun adına Türk milleti denir. Türk kimliği altında, şemsiyesi altında bir araya geleceğiz. Bunun adına da Türk milliyetçiliği değil. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi ne mutlu Türk'üm diyene. Yani bu kültür milliyetçiliğidir, bu siyaset milliyetçiliğidir, bu efendim medeniyetin bize zerk ettiği milliyetçilik.
Haydar Baş, sözlerini bizim parolamız birlik beraberliktir diyerek noktaladı.
Bir milli uyanışı inşallah Bağımsız Türkiye Partisi olarak hayata geçiriyoruz. Bu sesin, bu sözün iktidara gelmesi lazım. Siville askerin kardeş olması lazım. Devletle milletin bir bilek ve bir yürek olması lazım. Bu parolayla yola çıkıyor. Hepinize başarılar diliyorum.